Bir varlık düşünün. Doğduğu anda annesini öldüren, kendi türünü bile yemekten çekinmeyen, ismi bile yoktu. O sadece kraldı. Evrimin zirvesiydi. Dünyayı yönetmek için biyolojik bir zorunlulukla doğmuştu. Ve sonra ismini bile bilmediği kör, sümüklü ve zayıf bir insan kızla tanıştı. Ve bu tiran dünyayı fethetmek yerine o kızla bir masa oyunu oynamayı seçti. Hunter x Hunter'ın Chimera Ant Ark'ı bize sadece epik dövüşleri sunmadı. Bize şu soruyu sordu. İnsan nedir? Biyolojik olarak insan olup ruhu canavarlaşanlar mı? Yoksa biyolojik olarak canavar olup insanlığı öğrenenler mi? Bugün bir karıncanın nasıl bir azize dönüştüğünü ve insanlığın nasıl bir nükleer bombaya dönüştüğünü konuşacağız. Selamlar millet. Ben Kras. Bugün anime tarihinin en iyi yazılmış karakter gelişimlerinden birine, Meruem'e derinlemesine dalıyoruz. Onun Komugi ile olan tarifsiz bağını, Netero ile yaptığı felsefi savaşı ve Meruem isminin gerçek anlamını, yani her şeyi aydınlatan ışığı analiz edeceğiz. Mendillerinizi hazırlayın. Çünkü bu hikaye sadece bir güç fantezisi değil, trajik bir aşk ve varoluş hikayesidir. Hunter x Hunter evreninin derinliklerine indiğimiz, Togashi'nin dehasını konuştuğumuz bu videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hazırsanız Gungi tahtasının başına geçiyoruz. Meruem'in hikayesi tam bir tabula rasa, yani boş levha olarak değil, biyolojik bir dürtüyle başlar. O, kraliçenin yediği binlerce insanın, hayvanın ve nen kullanıcısının genetik mirasının zirvesidir. Doğduğu an felsefesi basittir. Güçlü olan yaşar, zayıf olan ölür. İlk bölümlerdeki Meruem, Darwinizmin en vahşi temsilidir. Annesini ölüme terk etmesi, Peggy'yi sadece konuştuğu için kafasını kopararak öldürmesi, bunlar birer kötülük eylemi değildi. Bir aslanın ceylanı yemesi gibi doğasının gereğiydi. O, kendini bir birey olarak değil, bir türün zirvesi olarak görüyordu. İnsanlara bakışı, bizim sığırlara bakışımız gibiydi. Siz yediğiniz ineğin ismini, duygularını veya hayallerini merak eder misiniz diye sordu. Bu, insanlığa tutulmuş korkunç bir aynaydı. Meruem, bizim doğaya yaptığımızı bize yapmaya gelmişti. Ancak bu tanrısal varlığın içinde bir boşluk vardı. Her şeye sahipti ama hiçbir şey yoktu. İsmi bile. Kral muhafızları Pito, Pof, Yopi ona tapıyordu ama ona bir kimlik veremiyorlardı. O sadece bir fonksiyondu. Ta ki o saraya girene kadar. Ve sonra Komugi sahneye çıktı. Burnundan sümükler akan, kör, sakar, konuşmayı bile beceremeyen bir köylü kızı. Meruem'in felsefesine göre Komugi'nin yaşamaya bile hakkı yoktu. O evrimsel bir atıktı. Ama Meruem onu öldürmek yerine onunla Gungi oynamaya başladı. İşte kırılma noktası buradadır. Meruem fiziksel, zihinsel ve stratejik olarak evrenin en üstün varlığıydı. Ama bu zayıf kız karşısında kazanamıyordu. Meruem her kaybettiğinde dünya görüşü çatlıyordu. Güç nedir sorusunu sormaya başladı. Eğer şiddet en üstün güçse neden bu zayıf kızın karşısında aciz hissediyordu? Komugi'nin şu sözü Meruem'in kalbine saplanan ilk oktur. Ben bu oyun için doğdum ve bu oyun uğruna ölebilirim. Meruem ilk kez kararlılık denen şeyin fiziksel güçten bağımsız olduğunu gördü. Komugi'ye saldıran bir kuş olduğunda Meruem'in onu koruması ve buna kendisinin bile şaşırması. Bu bir canavarın içinde şefkatin filizlendiği andı. Meruem, Komugi sayesinde gücün amacını sorgulamaya başladı. Güç zayıfları ezmek için mi yoksa onları korumak için mi vardır? Meruem yavaş yavaş insanlaşırken hikayenin diğer tarafında insanlar canavarlaşıyordu. Gon'un Pito'ya karşı dönüşümü saf bir intikam ve yok oluş hikayesiyken insanlığın zirvesi Isaac Netero'nun Meruem karşılaşması serinin en felsefi anıdır. Meruem, Netero'nun karşısına çıktığında artık dünyayı yok etmek istemiyordu. Müzakere etmek istedi. Sadece ihtiyacım kadarını yiyeceğim, insanların yaşamasına izin vereceğim ve dünyadaki eşitsizliği bitireceğim dedi. Düşünün, bir karınca kral İnsanlığa sosyal adalet ve barış vaat ediyordu. Meruem o an Netero'dan daha bilge, daha sakin ve daha insandı. Ama Netero, Netero dinlemedi bile. Çünkü Netero oraya konuşmaya değil yok etmeye gelmişti. Netero'nun kalbini durdurup Rose bombasını patlattığı an Togashi bize korkunç bir gerçeği fısıldadı. Karınca, insanlığın evrimini hafife alma karınca. İnsanlığın sonsuz kötülüğünü hafife alma. Bu bomba radyoaktif, zehirli, ucuz ve kitle imha silahıydı. İnsanlık bu üstün varlığı yenmek için onurunu, ahlakını ve doğayı feda etti. Meruem onunla dövüşürken insanlık onu hileyle, zehirle ve teknolojik vahşetle yendi. Meruem fiziksel savaşı kazandı ama insanlığın kötülük savaşını kaybetti. Kimin canavar, kimin insan olduğu o patlama anında birbirine karıştı. Patlamadan sonra Meruem hafızasını kaybetti. Puf onu tekrar o eski acımasız kral haline getirmeye çalıştı. Komugi'yi ondan sakladı. Çünkü Puf'a göre Komugi kralı zayıflatan bir parazitti. Ama Meruem'in ruhu eksik parçayı arıyordu. Welf'in tek bir kelimesiyle Komugi, Meruem'in hafızası bir baraj kapağı gibi açıldı. O an Meruem artık dünya hakimiyetiyle, krallıkla veya güçle işi kalmamıştı. O sadece onu görmek istiyordu. Zehirlendiğini ve öleceğini biliyordu. Dünyanın en güçlü varlığı kalan son saatlerini dünyayı fethederek değil, sevdiği kişiyle oyun oynayarak geçirmek istedi. Ve sonunda ismini öğrendi. Meruem. Annesinin ona verdiği isim. Anlamı her şeyi aydınlatan ışık. O dünyayı gücüyle değil, bu son seçimiyle aydınlattı. Anime tarihinin en dokunaklı finali. Karanlık bir ekran ve sadece diyaloglar. Meruem bir tanrı gibi değil, korkmuş bir çocuk gibi soruyordu. Komugi, orada mısın? Hala orada mısın? Meruem zehrin Komugi'ye de bulaşacağını söyledi. Komugi'nin cevabı ise Meruem'in dönüşümünü tamamlayan son darbeydi. Ben bunun için doğdum. İkisi de birbirleri için Doğmuşlardı. Biri kral, biri köylü, biri karınca, biri insan, biri canavar, biri aziz. Meruem'in son sözü, iyi oyun. Uyandığımda beni yine yeneceksin. Bir zamanlar insanları böcek gibi gören kral, bir insanın kucağında ona insan muamelesi yapıldığı için minnettar olarak öldü. O an Meruem Gon'dan da, Netero'dan da, tüm Hunter birliğinden de daha insandı. Hunter x Hunter'ın Chimera Ant Arc'ı bize şunu gösterdi. İnsan olmak biyolojik bir durum değildir. İnsan olmak empati kurabilmek, sevebilmek ve başkası için yaşamayı seçebilmektir. Gon insanlığını feda edip bir canavara dönüşürken Meruem canavarlığını feda edip bir insana dönüştü. Meruem'in hikayesi gücün değil, sevginin evrimsel zirve olduğunu kanıtladı. O dünyayı fethetmedi belki ama bir kişinin kalbini fethetti ve bu ona yetti. Peki sizce insanlık Netero'nun yaptığı gibi bombayı patlatmakta haklı mıydı? Yoksa Meruem'in teklifini dinleseydik dünya daha iyi bir yer olmaz mıydı? O ince çizgide siz hangi taraftasınız? Bu felsefi yolculukta bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Hunter x Hunter, Naruto, Solo Leveling gibi derin serilerin analizleri için kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.